6 Şubat 2023 tarihinde gerçekleşen depremlerde resmi rakamlara göre 43 binden fazla canımızı yitirdik. Depremden sağ kurtulan halkın acil ihtiyaçlarını karşılamakta çok geç kalan geçici barınma sorununu depremin üzerinden 2 aya yakın zaman geçmesine karşın ağırdan alan devlet kurumları enkazların kaldırılması konusunda inanılmaz bir acelecilik sergilemektedirler. Depremin yıkıcı etkisiyle oluşan enkazın bilimsel yöntemlere aykırı şekilde kaldırılması ve molozların boşaltılması faaliyetleri nedeniyle geniş çaplı ve ciddi halk sağlığı riskleri ve ekolojik yıkımlarla karşı karşıya kalınılmaktadır. İçin kesin kanserojen anlamına gelen grup 1 içerisinde listelenmiştir. Enkaz kaldırma çalışmaları bu şekilde sürdürülmeye devam ederse Samandağ halkı 10 sene sonra asbestozis, akciğer kanseri, akciğer zarı kanseri gibi yeni sağlık sorunları ile karşı karşıya kalacaktır. Bunlara yönelik yapılan çalışmaların tüm ekosisteme etkileri dikkate alarak yapacakları çalışmalar yerel halkın onayına sunulmalıdır. Enkazın ne zaman kaldırılacağına ve nerede depolanacağına Samandağ halkı karar verecektir. Kalıcı depolama alanları halkın onayından geçtikten sonra tekrar başlatılacak olan enkaz kaldırma faaliyetlerinde aceleciliğe son verilmeli, bilimsel yöntemlerin ve tüm yönetmeliklerin titizlikle uygulanılması sağlanılmalı ve kuralsız uygulamalar cezalandırılmalıdır.
Bizler Samandağ halkı olarak yaşamlarımıza, yaşam alanlarımıza, diğer türlerin yaşam haklarına, havamıza, suyumuza ve toprağımıza, gelecek nesiller için korumakla sorumlu olduğumuz kültürel mirasımıza sahip çıkacağız.